yirmi altı Ağustos bin sekiz yüz doksan altıda Osmanlı İmparatorluğu'ndaki Ermeni reform taleplerine dikkat çekmek için Taşnak Örgütü üyeleri tarafından düzenlenen Osmanlı Bankası soygunu tarihe damga vuran olaylardan biri oldu. Soygunun hedefi Osmanlı İmparatorluğu'nun Merkez Bankası gibi işlev gören ve uluslararası öneme sahip olan Osmanlı Bankası'ydı. Bankanın seçilmesindeki temel amaç Avrupa devletlerinin dikkatini çekmek, Ermeni halkının reform taleplerine destek sağlamak ve sözde Ermeni soykırımını protesto etmekti. Eylemi planlayan Pastırmacıyan Karekin Efendi'ydi. yirmi altı kişilik baskın ekibi liderleri Papken Süni önderliğinde planı gerçekleştirdi. Baskın sırasında banka çalışanları rehin alındı ve bina içerisine bombalar yerleştirildi. Papken Süni baskın sırasında çıkan çatışmada öldü ve liderlik Krikor Zohrab tarafından devralındı. Baskıncılar bankayı havaya uçurma tehdidinde bulunarak Osmanlı hükümetinin reform yapması yönünde çağrıda bulundular. Bu dramatik olay kısa sürede uluslararası bir mesele haline geldi. Bankanın uluslararası finansal bağları nedeniyle Avrupalı devletler devreye girerek müzakereleri başlattı. Görüşmeler sonucunda baskıncıların hayatlarının bağışlanması ve yurt dışına güvenli bir şekilde gönderilmesi kararlaştırıldı. Baskıncılar bir Fransız gemisiyle yurt dışına çıkarıldılar. Bu olay Osmanlı-Ermeni ilişkilerinde gerilimi daha da derinleştirdi.